Merhaba arkadaşlar, Klaket Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve arkadaşlarımla birlikte YouTuber tahmin edeceğiz ama çizerek tahmin edeceğiz. Burada on iki tane YouTuber'ımız var. Birazdan başlıyoruz. Yanımda Caner ve Enis var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya bakma öyle siz siz. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Ee, otuz saniye süremiz var çizmek için.
Sağ üstteki şeyden kanalıma ulaşabilirsiniz.
Tabii Gofik kanalına.
<laughs> Hadi hadi
Şuradan.
<laughs> Bilmiyorum nerede.
hadi.
Neyse.
Koyar o bir yerden.
Hadi.
Ee, birazdan başlıyoruz. Ne, başlayalım o zaman artık.
Ben ben çekiyorum.
Tamam. Ee, Caner şimdi çekiyor hangisini çekeceğini.
Al. Şimdi Enis çizecek, ikimiz bilmeye çalışacağız.
Aynen.
Şu, sen aklına otuz saniye tut, bitti biraz.
Enis çiziyor.
Ben bilmem.
Bak şimdi.
Baturay mı?
Dur be, ne alaka şimdi?
Enes Batur.
<laughs> Dur bu oğlum, konsol çizeceğim, ne Enes Batur'u?
Oyun konusu.
Şey. Murat, Murat abi G F.
<laughs>
Murat abi G F.
Burada ne var lan?
Kim lan bu?
Dur dur.
Tam konsolu anladık, onu geçin.
Tamam.
<laughs> Pipi değil ha.
Tamam.
<laughs> Dur.
Hadi. Oyun delisi. Ne?
Bildim.
Bildi.
Tamam abi.
Tamam, bravo. Şimdi bu, bu muydu senin çek, benim seçtiğim?
Burgaz. Evet, nereden bildin lan?
Bunu şöyle atıyoruz.
Tamam. Ben mi seçiyorum şimdi?
Sen şimdi sen çizeceksin. Bildi.
Evet.
Hayır, ben hep ben çekiyorum.
Mükemmel resim çizimimle.
Bıraksan oğlum. Hep ben çekiyorum.
Ha sen mi çekin? Tamam. Niye elimi tutuyorsun ya?
E, tutmuşum iki tane.
Tecavüzcü.
Göster de sonra göster seni çizeceğim.
Bağırma.
Tamam. Dur.
Bunu verecektim, vermeyecek, bunu vereceğim.
Lan İnşallah zor bir şey gelmez lan.
Çizdikten sonra onlara da göster. <laughs>
Kafalar.
Üç kafa. Kafalar.
Kafalar.
<laughs> Üç kafa.
Kafalar. <laughs> İkisi yok. Doğru. Sen çekiyorsun.
Çocuklar var mı?
Ha.
Çektim ben, çektim.
<clears throat> Bunu Caner bilmeyeceği için direkt Muhammed'e çiziyor.
Tamam.
Ben bilirim aga.
Kim la bu?
Bir dakika dur dur. Oğlum böyle tek elle.
Ben bakayım.
Polina mı?
Ne Polina? Oğlum Polina değildir.
Orkun Işıtmak.
Hayır, ben buldum. Ama söylemeyeceğim.
Söylesene salak.
Kim lan bu?
Salak söylesene.
Baturay.
Bak, heh, helal. Baturay değil mi?
Evet Baturay da sen niye söylemiyorsun?
Kağıttan baktım.
He. Dur.
Um.
Bir.
Dur da Murat abi G F.
<laughs> Oğlum daha dur suratını çizmedim adamın ya.
Oğlum. Hayır.
Kardan adam gibi oldu.
Oo.
Haydi. Starbucks. Polina. Ne?
Yok artık.
Tamam.
Bu ne diye?
Kim la?
Ayda.
Kız mı erkek mi? Kim la bu?
Herkese merhaba.
Ha tamam, Duru Ömer.
<laughs> Evet o.
Starbucks anılarıyla dolu.
Oğlum nasıl anlayamazsın?
Kanka ne bileyim.
Bu.
Sen konuştun yalnız, seninkini saymıyoruz şu an.
Bu bu senin.
Oo tamam.
Aynen, sen niye konuştun?
Aynen konuştu. Bununki sayılmadı şu an.
Anlamayacağım.
iki bir.
Çizerek lan, boşuna mı kağıt yedin?
<laughs>
Sen onu yapacaksın.
Anlayamaz. Buldum lan.
Ne söyle?
Söyle.
De arkada.
Çok saçma.
Söyle.
Oğlum tepki kolik.
Tepki kolik. Doğru.
Yavrum gele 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 yar geliyor.
pewdiepie. Old Bros.
Oğlum belki koyun çizeceğim. Nereden biliyorsun onu? Nasıl bildin lan?
Bildi mi?
Evet.
Bro.
Ne bu?
Bros işareti.
Oğlum şunları nereden buluyorsun ya?
<laughs>
Bu nasıl? Sen nasıl resim okudun ya?
Oğlum böyle çizilmiyor.
Kanka çok kolay ki. Bros işareti işte.
Tamam hadi şimdi sen çiz.
Oo.
Çiziyorum. Ee...
Kafamı masaj yaptım.
Salak. Öyle oğlum ya. <laughs> Aa çiziyormuş.
Oo!
Çiziyormuş. Oğlum o ne?
Kafalar.
Hayır.
Yine kafa. Ne bu? Üç adam çizdi, önüne tabak çizdi.
Tost olma.
Hayır.
Kim?
Şöyle kız.
Kız.
Oğlum bilemedim mi ya?
Şey bu ya.
Sus sen söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu değil.
Evet.
Everything you are looking for.
Her şeye bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sakalımızı maviye boyuyoruz.
Evet, bugün slime yapıyoruz.
Sen zaten bakıyorsun sen.
Muhammed abi selam. Evet.
Şey ya.
Dur dur sus lan sus. Sus evet.
Bu ne lan?
Bu ne?
Şu bir koltuk şu an. <laughs> Bir saniye.
Bu ne lan? Selen Teksöz değil mi?
Gözlük yok lan.
Hı, yanlış.
Bence şu Selen Teksöz olabilir mi sence şu? Şu şunun Selen Teksöz'de ne işi var?
Kim la bu?
Aga buna şey yap.
Baston mu o elindeki?
Ver ver. Ver bir.
Yok ama sonsuzluk taşı.
Ne bu be?
Şuraya.
Oğlum bilmiyorum lan. Ne olabilir ki bu?
Dur dur.
E, ilaç çantası. Dur.
Hayır, biri var içinde.
Ha, vodka vodka.
Viski.
Kim la bu?
Viski vodka. Çantasından viski vodka çıkıyor kanka.
Ha. Hayatım o benim hayatım.
Cenab-ı Allah.
Şahide Türe ve Berkcan Güven yani kısaca.
Kısaca.
Ya oğlum bu ne ya?
Oğlum nasıl anlatayım sana?
Bu bak bak.
<laughs> Nasıl anlatayım sana?
Tövbe yarabbim.
Ders.
Of.
Enes Batur mu?
Evet.
YouTube Play butonla ne alakası var bunun?
bir milyon geldi adama.
Oo ver ver ver.
Siz ka ka kaça kaç şu an? Her hep hepiniz biliyorsunuz ki. Böyle yarışma mı olur?
Ba bak şimdi.
Bilmeyeceğiniz ki cezası olsun.
Bir tanesini bilemedi henüz. Şimdi kaç kağıt var? Boşver. Cezalı diyeceğim.
<laughs> Kağıt çekiyorum, kağıt veriyorum. <laughs> Muhabbet.
O ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Don, Donut mu ne ama?
Oğlum nasıl bilemezsin ya?
Dur hayır, çiz sen sadece konuşma.
Ruhi Çenet ya, böbrek işte.
Niye sona kadar bekledin oğlum ya?
<laughs> Harbiden.
Saydırıyor bana bir de.
Ruhi Çenet evet.
Bakıp bakıp gülüyor.
Doğru. Altını
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Mutfak olan haberde.
Bu ne? Ben anlamadım.
Böbrek.
Bak.
Dur be, Muhammed'e göstereceğim sana.
<laughs> Adam G T A beş oynuyor.
Ya oğlum ben bunu nasıl tarif edeceğim ya? Ya nasıl çizebilirim ben bunu?
Na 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 na. O mu?
Evet.
Benim daha. Bo boş sayfadan al, boş sayfadan al.
Yani çizilmez ki. Yani boş. Lütfen üye olun yazacağım. Çizilmez. Ne lan bu?
Çok da basit. Caner anladı bile. Gerçi o gördü.
Gözlüklü ve sakallı.
Evet.
Evet. Oğlum mantık olarak <laughs>
Doğru cevap.
Yani Hakan Okaner. Tamam. Küpe de yap şuraya.
Al.
O ne lan?
Yumurta da kır üstüne.
Merhaba arkadaşlar, ben Tostçu Erol'un bir başka <laughs>
Bir başka tost videosuyla daha bugün karşınızdayız.
Tostçu Erol doğru.
yakın
Yakın çekim alabilir miyiz Enis Bey?
Kestik.
Erol abiye selamlar.
Ver. Evet.
İki tane kaldı. Bunu da kendiniz seçin bakalım.
Bu ne ya?
Ben gideyim mi?
Bir dakika dur, gitme dur. Gitme dur ne olursun. Kafaları yaptık.
Sana git.
Ama kal demek de gelmiyor içimden.
Kim olabilir bu? Çocukları mı o da? Ne bu ya?
Yaz bakalım, sen niye söylüyorsun?
Yapyap mı?
Bir çeşidi.
Aa, ne olabilir lan bu?
Bir çeşidi. Yap yapın bir çeşidi.
Oha diyorum.
Heh.
Evet. Cem, C, Cem'e atıyorlar işte.
Aynı firma Medikraft. Evet, sıradaki.
Baran'a bak ya.
Unuttum dedi kesin, şimdi gösterdim.
Yok. Neydi lan o şeyin adı? Filmin adı.
Filmin adı.
Galaya gidiyor.
Konuşma.
Dur lan, filmin adını hatırlamaya çalışıyorum.
A, isim yazmak yok.
Ha. Yok, afişini yazacağım, adamın adını yazmayacağım.
İsim yazmak. Benim adım Name.
Böyle. Bunu Serdar Hoca görse keşke.
Lan saçını yapsan geçecekti.
Orkun Işıtmak.
Aynen. Aynen.
Göster bu iğrenç çizimi.
Benim adım
<laughs> Dur, kollarımı unutmuşum, dur.
Slenderman çizimi.
Kolsuz Leo.
Benim adım Feridun yazıyor.
Aynen, Feridun'un galasına gitmişti, ünlüleri trollemişti.
Seninki bu.
Aynen.
Bak. Bu ne oğlum? Oha çok iyi çizdim.
Like yazdı. Çıldırırım.
Hayır oğlum, bence gayet anlaşılır oldu.
Ne la bu? Koca Karı Ansiklopedisi. Oğlum kadın sandım bunu lan.
Enes buradan hatta tıraş bıçağı almıştı. Makina. iPhone bu.
Dıt, bilemedi bence. Çok süre geçti.
Bence de çok süre geçti.
Sana ceza yapacağız.
Web Tekno'ydu.
Sayma.
Webtekno çok basit.
Nasıl webtekno lan bu?
La.
Kız gibi çizdin, anlamadım ki onun erkek olduğunu.
Şey işte ismi neydi?
Unuttum ama isimlerini de bilmiyorum.
Tamam bu son. Bu sen bilemezsen
Aynen.
bir birer yanlışınız oluyor. Seninki neydi?
Sokak röportajları.
Aynen.
Bildi.
<laughs> Harbi harbi E T çizmiş.
Sokak röportajları.
Şimdi sana tokat atacağım.
Lan biz ceza söyledik mi?
Evet söyledik.
Ceza.
Ne ceza?
Ben boşuna mı oturdum burada?
İlk ben sonra, ilk ben sonra. Üzülmüş yeter. Baba.
Sert vurmalı.
Çık ben de.
Sen de mi vuracaksın?
Sonra zaten benim vurmam gerekiyordu. Bu niye vurdu?
Oğlum ben boşuna mı oturdum?
Ben yavaş vuracağım söz. Ben seviyorum seni.
Hayır lan, saçmalama.
Seni seviyorum lan, ben yavaş vuracağım.
Öyle.
Tokat atmak çok zevkliymiş ya.
<laughs>
Şulay.
Bana görmedim ben.
Abi kendi kanalımda tokat yiyorum, böyle bir şey olabilir mi?
Kaybettim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, tokat yedim ama olsun.
Niye bağırıyorsun?
Bağırma.
<laughs> Boş ver.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, e, Enes'in kanalına abone olmayı, şuradan bir yerden bilmiyorum nereye koyacağımı, ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüş.
Görüşürüz. Görüşürüz.